Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on birinci sınıf birinci dönem birinci yazılıya bakacağız. Şimdiden başarılar diliyorum. Soruyu okumuşsunuzdur. Dikkat etmemiz gereken yer, önce pozitif yönde bin iki yüz kırk beş derecelik bir açı yapmış. Daha sonrasında ise negatif yönde sekiz yüz kırk derecelik bir açı yapmış. Şimdi pozitif yön ve negatif yön ne taraftır? Pozitif yön şöyle şu şekilde gösterebilirim. Buraya doğru bin iki yüz kırk beş derecelik bir açı yapmış. Negatif yön ise tabii ki bunun tam tersi olan burada ise sekiz yüz kırk derecelik bir açı yapmış. Totalde benim elimde kalan ne kadarlık bir açı var bakalım. Çıkarttığımız zaman dört yüz beş derecelik bir açı yapmış. Şimdi bunun esas ölçüsüne bakalım. Esas ölçüyü bulmak için üç yüz altmışa böleriz ve kalan bizim cevabımız olur. Böldüğüm zaman benim oynatmam gereken şey kırk beş derecelik bir açı olacak. Şekle baktığımız zaman şunların her birinin beş derece, beş derece, şöyle beş derece, beş derece olduğunu görüyoruz. Peki sayalım kaç tane beşte başa dönüyor? Bir, e, görmüş olalım, buna bir bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. kırk derecede başa dönmüş oldu. Biz pozitif yönlü olarak beş derecelik daha bir açı yapmam gerekiyor. Şekil olarak gösterelim. Şöyle çizelim. Nasıl bir şekil alacak bakalım. beş derecelik daha bir açı yapacaksam şuradaki sıfır noktasının pozitif yönde bu tarafa doğru bir ilerleyiş, yani yetmişin olduğu yere gelmesi gerekiyor. sıfır artık burada. Sıfırdan sonra gelen yetmiş sayısı ise artık burada olacaktır. Devamını getirelim rahatlıkla. altmış, elli, kırk, otuz, yirmi ve on. Son hali bu şekilde olacaktır. İkinci soruya bakacak olursak söylenen şey bu ifadenin bu ifade eşit olduğunu göstermemiz gerekiyor. Ee, yan tarafta bazı bilmemiz gereken özellikleri buraya verdim. Tanjant x sin bölü cos'tur. Kotanjant cos bölü sin'dir ve sin kare x ile cos kare x'in toplamı bire eşittir. Bu bilgiler ışığında sorumuza bakalım. Verilenleri uyguluyorum. Bildiklerimi uyguluyorum daha doğrusu. Tanjant x yerine sin x bölü cos x yazıyorum. bir artı kotanjant yerine ise cos bölü sin ama bunun karesi alınmış. O zaman cos kare x bölü Sin kare x yazıyorum. Aşağı kısmı bir artı yine tanjant yerine sin bölü kos yazacağım ama kareli halini yazmam gerekiyor. Daha sonrasında ise rasyonel sayılarda işlemler aslında. Bununla bunu çarpıp burayı eklememiz gerekiyor. Yapalım. Düzenleyelim ifadeyi. Şurada yapacak bir şey yok zaten. Sin x bölü cos x burayı yazdım. bir ile sin kareyi çarparsam sin kare x, yanında da eklersem cos kare x olacaktır. Bölü aşağıda paydamız sin kare x kaldı. Aynı şeyi bir de buna yapalım. Çapraz çarpıp toplarsam eğer şu şekilde olacaktır. Cos kare x artı sin kare x. Payda da ise ne kaldı? Cos kare x kaldı. Şimdi bakalım. Bakın sin kare x ile cos kare x'in toplamının ne olduğunu biliyorum. bir olduğunu söylemiştik. Şuraya not almıştım. Sizler de not alabilirsiniz. Benzer biçimde yine burada da var. Buraların bir olduğunu görüyoruz. Yazalım. Burası da birmiş. Burası da birmiş. Rasyonel sayılarda bölme işleminde birincisi aynen kalır, ikincisi ters çevrilir, çarpılır. Birincisi dediğimiz yer şu üst kısım, ikincisi dediğimiz yer ise şu alt kısımdır. Birinci kısmı aynen yazacağım. Yazalım. Sin x bölü cos x. Burası bir bölü sin kare x oldu artık. Çarpı, şurayı ters çevirip çarpmam gerekiyor. Cos kare x yukarı kısımda artık neydi? birdi. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Şurada sin x bir tane var. Şurada iki tane var. O zaman buradan ne gelecektir? Burada sadece bir tane sin x kalacaktır. Benzer biçimde cos x ile de cos kare x'i sadeleştirirsem eğer burada da cos x kalacaktır. Yukarısı sadece cos x kaldı. Aşağıda ise sin x kaldı. Bu da neye eşittir? Kotanjant x'e eşittir. Gerçekten de doğru bir şey söylemişler. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Buradaki metrelerden hangisinin işe yaramadığını bize soruyor. Ee, bakalım. Öncelikle A D E üçgenine dikkat çekmek istiyorum. Şurada verilmeyen A D uzunluğunu bulmaya çalışalım. Bunu nasıl buluruz? Eğer ki bize iki tane uzunluk bir de e, açı veriliyorsa kosinüs teoremini çok rahatlıkla kullanabilirim. Bakalım bakalım. Açının gördüğü, A açısının gördüğü uzunluk on dört. on dördün karesi diyorum. Diğer açının şöyle kollarındaki uzunlukları kullanacağım.
X kare artı onun karesi eksi formülden gelen iki x çarpı on, iki uzunluğun çarpımı, bir de kosinüs yüz yirmi. Şimdi kosinüs yüz yirmiyi nasıl bulabiliriz? Onu da bir köşede hesaplayalım. Ben kosinüs yüz yirmiyi doksan artı otuz diye söyleyebilirim. Yani aslında ikinci bölgedeyiz. Kosinüsün negatif olduğu bir bölgedeyiz ve doksan derece isim değiştireceği için buraya ben sin otuz diyebilirim. Sin otuz da kaçtır? bir bölü ikidir. Artık kos yüz yirmi gördüğüm yere ne yazabilirmişim? Eksi bir bölü iki yazabilirmişim. Hesaplamalarımıza devam edelim. yüz doksan altı x kare yüz. Şimdi eksi eksi ne olacaktır? Şuradaki eksiler birbirlerini artılayacaktır. Şuradaki iki ile de şuradaki ikiyi sadeleştirelim. Geriye bize ne kalacaktır? on x kalacaktır burada. Şurayı sıfırlayalım. X kare artı on x. yüz doksan altıyı karşı tarafa gönderirsem yüzden de çıkarttığım zaman eksi doksan altı olacaktır. Burada bir çarpanları ayırma işlemi gerçekleştirelim. on altıya altı sağlar. Devamında ise şurayı artı, şurayı da eksi yaparsak x eşittir bir eksi on altı olacaktır. Bir de altı olacaktır. Negatifi kullanamayız. Uzunluk belirtmez. O zaman x'im kesinlikle nedir? Şurası altıymış. Yani A B'nin tamamının uzunluğunu ben dokuz olarak bulmuş oldum. Şimdi büyük üçgene dikkat çekmek istiyorum. Büyük üçgene bakalım. Şöyle. A B C üçgenine bakalım. Şuranın tamamına da ben B uzunluğu demiş olayım. Bir kere daha kosinüs teoremi uygulayalım. Bakalım bakalım. yirmi birin karesi eşittir dokuzun karesi artı B kare ve iki uzunluğun çarpımının iki katını alacağım. dokuz B. Yine kos yüz yirmi geliyor. Artık şuraya eksi bir bölü iki yazabilirim. Hesaplamalarımıza devam edelim. Yine eksi eksi artıladı. Şu iki ile de şurası sadeleşti. Şuraya bakalım. dört yüz kırk bir, seksen bir, B kare ve dokuz B kaldı. Burayı yine sıfırlayalım. Ne oluşacaktır? B kare artı dokuz B. Şuradaki dört yüz kırk bir karşıya eksi olarak geçerse çıkartırız. Çıkartırsak da buradan üç yüz altmış geldi. Şimdi burada şöyle yapalım.
üç yüz altmışı da çarpanlarına yirmi dörde on beş şeklinde söyleyebilirim. Şurası artı dersem, buraya da eksi dersem sağlıyor. B o zaman ya eksi yirmi dörttür sıfırlayanları ya da B on beştir diyorum. Yine negatif olamaz. Kabul etmem gereken yer. Yani şuranın tamamı on beş ise şu kısma ne kalacaktır? beş kalacaktır. Şimdi uzunluklara bakalım. Uzunluklara bakacak olursam neleri kullanmış olduk? üç var. Daha sonrasında altı var, on var, yirmi bir var, on dört var. E, beşi de bulduk. Demek ki kullanmadığımız sekiz metre olacaktır. Evet, dördüncü soruya bakalım. A B'nin kırk, A C'nin yirmi dört ve alanın iki yüz kırk kök üç olduğunu vermiş ve B A C açısının yani A açısının ise ne olduğunu söylemiş. Şurada A açısını da gösterelim. A açısının ise, e, geniş bir açı olduğunu söylemiş. Şimdi alan varsa benim elimde alandan devam etmeliyim soruya. E, alan için sinüs alan teoremini kullanabiliriz. Şöyle söyleyelim. Alan eşittir bir bölü iki, e, x çarpı uzunlukların çarpımı sinüs temsili olarak A şeklinde söyleyebiliyoruz. Şimdi burada uygulamaya çalışalım o zaman. bir bölü iki yazıyorum, formülden geliyor. E, kırk santim pardon metre uzunluk var. Daha sonrasında yirmi dört sin A'nın neye eşit olduğunu söylemiş? iki yüz kırk kök üçe. Bakın açıyı araya sıkıştırıyorsunuz ve buradaki uzunlukları kullanmanız gerekiyor sinüs alan teoremini uygularken. Peki devam edelim o zaman. Şimdi şuradaki sıfırlardan biraz kurtulalım. Sonrasında yirmi dört ile de yirmi dört gitsin. Ee, başka sadeleştirebileceğimiz neler kaldı? Ee, şu dört ile de ikiyi sadeleştirelim. Burada iki kalsın. Yani son durumda iki sin A kök üç geldi. O zaman sinüs A'nın ben kök üç bölü iki olduğunu söyleyebilirim. Sinüs ne zaman kök üç bölü iki? altmışta kök üç bölü ikidir. Ancak, e, geniş açı olduğunu söylemiş. O zaman ben bunu ne söylemeliyim? yüz yirmi derece diye bunun katları şeklinde çevirebiliriz. yüz yirmi derece olacaktır. Tamam. A açısını ben ne buldum? yüz yirmi derece buldum. B C uzunluğunu soruyor. E, kosinüs teoremine o zaman gitmemiz gerekiyor. Şuradaki bilmediğimiz açıya x diyelim. Şöyle ikiye ayıralım. X'in karesi.
Devam ediyorum. kırkın karesi artı yirmi dördün karesi eksi formülden gelen iki ve iki uzunluğun çarpımı kosinüs yüz yirmi. Bir önceki soruda kosinüs yüz yirminin eksi bir bölü iki olduğunu söylemiştik. Hesaplamalarımızı yapalım. Devam edelim. dört yüzün karesi bin altı yüzdür. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altıdır. Şunları eksi eksi yine artılayayım ben. Hatta şunlar da birbirlerini götürsün. İkileri de götürmüş olalım. Çarparsam şurada dokuz yüz altmış gelecektir. Hesaplamaya devam ediyorum. Hepsinin toplamı üç bin yüz otuz altıdır. Bu da elli altının karesidir. O zaman x kesinlikle elli altıdır. Beşinci sorudayız. Bakalım. Bazı açılar verilmiş ve uzaklık verilmiş. Top oynayacaklarmış. En yakın arkadaşına top atacakmış. Bu topun uzaklığı ne kadardır diye soruyor. Öncelikle, e, şuradaki açıyı bulmak istiyorum ben. Bakalım bu açıyı nasıl bulursunuz? yüz beş ile kırk beşi toplarım. yüz elli. yüz seksenden çıkarttığım zaman şu açının otuz derece olduğunu söylerim. Ee, bir de sinüs teoremi ile ilgili şunu vermekte fayda var. Ee, A bölü sin A, yani A açısının gördüğü açının sinüsü, B bölü sin B, uzatabilirsiniz. Ee, C bölü sin C eşittir iki R'dir. Şuradaki R yarıçap. Tabii bizim burada şu anda yarıçapla falan çok bir ilgimiz yok. Sadece e, bildiğimiz açılar ve gördüğümüz şeylere bakmamız gerekiyor. En kısa uzaklık en küçük açının gördüğü kısımdır. O zaman şuradaki özleme bakmamız gerekiyor. E, buraya o zaman x diyelim. E, x'in gördüğü açı, bakın x'in gördüğü açı sin otuz. Daha sonrasında ise yüz beşin gördüğü kenar ise üç. Yani aslında kenarın gördüğü açı yüz beşte söyleyebiliriz. Sinüs yüz beş. Şimdi bize sin yüz beşe sıfır virgül doksan altı alın demiş. Sinüs otuzun ben bir bölü iki olduğunu biliyorum. O zaman yazalım. X bölü bir bölü iki eşittir üç bölü sıfır virgül doksan altı, doksan altı bölü yüz demektir. Bunu ben kesirli olarak yazayım. Bunları hatta şöyle şuraya alalım. Ters çevirip çarpalım.
üç çarpı yüz bölü doksan altı olacaktır. Sadeleştirmelerimi yapayım. Şununla şu gitsin. elli kalsın. Bununla da bu gitsin. otuz iki kalsın. Biraz daha sadeleştirelim. elliyi de ikiye bölelim. yirmi beş. otuz ikiyi de ikiye bölersem on altı. yirmi beşi de on altıya bölersem yaklaşık olarak bir virgül elli altı bulunacaktır. Tabii ki yaklaşık olarak diyoruz.